Evet, merhabalar. Elektrikli otomobillerde bir matrah güncellemesi oldu. Bunun her zaman altını çizdim aslında size. Ne dedim? TOGG'u hiçbir zaman yüzde on Ö T V limitinin üzerine çıkarmayı düşünmüyorlar. Bu da hep yüzde on Ö T V limitinde kalsın diye elektrikli otomobillerde yüzde onluk matrah güncellemesinin hep aktif olduğunu unutturmadı bize bu süreçte. Şimdi baktığımızda fiyat olarak neyi görüyoruz? Özellikle motor gücü yüz altmış kilowatt sınırı var. yüz altmış kilovatın altındaki araçlarda Ö T V belli bir fiyatın altında yüzde on, onun üzerine çıkınca yüzde kırktı. Bu rakam bir milyon iki yüz elli bindi. iki yüz bin liralık artışta bir milyon dört yüz elli bine geldi. Peki Ö T V'yi ve K D V'yi de eklersek karşımıza ne rakam çıkıyor? Hemen hesapladığım rakamı. Eskiden bir milyon altı yüz elli binin üstüne çıktığında birden iki milyon yüz bine fırlıyordu fiyatlar. yüzde ondan yüzde kırka atlayınca. Şimdi bu rakam bir milyon dokuz yüz on dört bine geldi. Yani bir milyon dokuz yüz on dört bin artık elektrikli otomobil yüz altmış kilowatt gücün altındakilerde yüzde on Ö T V limiti oldu. Hemen bir liralık farkla beraber artık bir milyon dokuz yüz on dört binden iki milyon dört yüz otuz altı bin liraya fiyat sıçramış olacak. Yine bu da elektrikli aracın bu limitteki ürünlerini yatırım <laughs> aracı olarak görenleri sanırım üzecektir. Zaten hep hatırlattım. TOGG'un çünkü pahalı versiyonu bu limite göre belirleniyor. Diğer ürünler de bu şekilde fiyatlanıyor ve ciddi anlamda fiyatı inen ürünler oldu. Mesela ne oldu? İşte Mercedes E Q B. Mercedes E Q B'nin fiyatı indi. Vergisiz fiyatı çünkü bu seviyelerde olmuştu. Yaklaşık olarak beş yüz otuz bin lira civarında fiyatı düşmüş oldu. Yine E Q A örneğinde de benzer şeyleri görüyoruz. Orada da ne kadar? Yaklaşık dört yüz elli bin lira seviyesinde fiyatı ucuzlayacak. Yani Ö T V matrah noktasında yine Ioniq beş, Ioniq altı ürünleri vardı. Diğer taraftan Kia'nın Niro'su vardı. Elektrikli bazı ürünler yüzde on Ö T V'nin üstünde yüzde kırka çıkmıştı. Şimdi diğer bir risk, bunlar ucuzlarken Ö T V limitinde fiyatını tutmaya çalışan markalar vardı. bir altı yüz ellinin onların da biraz önü açılmış olduğu haliyle artık bir dokuz yüz on beşe kadar fiyatları esnetebilecekler. Çünkü elektrikli pazarı son dönemde daha hareketli hale gelmiş oldu. Neye bakabilirsiniz burada? B Y D'nin fiyatları takip edilebilir. Bu sınırda olan Megane'ın fiyatları takip edilebilir. C segmentinde yine P S A, Stellantis grubundaki elektriklerin fiyatı takip edilebilir. Ama bu klasman üstüne çıkan, dediğim gibi Mercedes'teki örnekler, B M W'de örnekler vardı. Bunlar olumlu etkilenmiş oldu. Bir taraftan da şunu söylemek lazım. O rakam seviyesine ulaşmasa da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Elektrikli otomobillerdeki vergi noktası B M W i beş. B M W i beşe bakıyorsunuz, yüzde kırk Ö T V limitinde hala yüzde kırkta kalacak gibi gözüküyor bu rakamla beraber.
Normal şartlarda bir Egea'ya siz yüzde seksen vergi ödüyorsunuz. Bakın i beşin vergisi yüzde kırk, Egea'nın en boş yedi yüz bin liralık versiyonun Ö T V'si yüzde seksen. Bunu unutmayın. Yani bununla ilgili düzenleme yapıldı. Bakın gene pahalı ürünlerle ilgili ekstra Ö T V bindirmesi elektrikli araçlarda da gelmemiş oldu. Bu beklenti vardı piyasada. Elektrikli araçlarla ilgili Ö T V oranlarında bir değişiklik olabilir diye. Bu boşa çıkmış oldu. Ö T V matrah düzenlemesiyle beraber fiyatlar bu şekilde oturmuş olacak. Yakın zamanda bir elektrikli araç görüşmesi yaptınız mı? Ya da bununla ilgili donanımsal anlamda herhangi bir fiyat çalışması yaptırdınız mı? Yakın zamanda elektrikli araç alacaklar için piyasayı enteresan bir şekilde etkileyecek bir veri bu. Biz de hemen cumartesi sabahında bu veriyi size ulaştırmak istedik. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.